Evet, bizi takip eden tüm dostlara buradan selamlarımızı iletiyoruz. Dün başlamış olduğumuz sondaj çalışmasında bugün ikinci gündeyiz. Dün 2-3 tane büyük Yıldız Dağı taşı nedeniyle yavaş ilerleyen işimiz bugün biraz hızlandı. Ama hala şu anda 2 metre kadar eşebildik. Çünkü taşlar o kadar sert ki sondaj makinesi kıramıyor. Haliyle onu gömerek sağa sola ittirerek ilerleyebiliyor.
Bugün bir mesafe kat etmeyi düşünüyoruz. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Sondajcı arkadaş 13-14 civarında metre civarında bir derinlikten suyun çıkabileceğini söyledi. Evet, Mustafa kardeşimiz de makinanın başına geçti. 13-14 hayalimiz var ama bakalım belki daha derinden, belki daha yukarı bir seviyeden suyu çıkarırız ümidindeyiz. Nasip, ilerlemeleri takip edeceğiz hep beraber. Yaklaşık 2 metredeyiz şu anda. Hemen sondaj makinesinin altında çok büyük bir taş var. O taşı dün çıkardık. Onun gibi bayağı bir taş var. Taşları kıra kıra sağa sola ittire ittire ilerlemeye çalışıyoruz ama taşlar kırılmıyor veyahut da çok zor kırılıyor. Yıldız Dağı taşı granit ve ponza taşından oluştuğu için çelik kadar sert. Taşları hala aşamadık. Şu anda sabitlemeyle yapılacak. Önce halatla gevşek bir şekilde delme yapılıyordu. Şimdi kelepçe takıldı ve o şekilde taşları aşmaya çalışacağız. Yaklaşık 3 metreye geldik. Normalde bunu bir saatte açtıklarını söylüyorlar. Evet, şurada görmüş olduğunuz taşların aynısından sondaj vuracağımız noktada da var. Onları teker teker aşmaya çalışıyoruz.
Evet, şu anda 3 metre civarındayız. Devam ediyor sondajımız. Evet, 3 metreye geçtik şu anda. Kuyudan çamuru çekeceğiz. Sondaj cihazını çıkarttık. Şu anda lığırt kısmını çıkarmak için diğer cihazı gönderiyoruz. Toprağın rengi biraz daha kırmızıya doğru döndü. Evet, makineyi soğutmak için verdiğimiz molada Bozan abiyle de şöyle biraz muhabbet edelim diyoruz. Bozan abicim,
Buyurun.
ne zamandır bu işi yapıyorsun?
20-30 sene olmuş. 30 sene olmuş.
20-30 senedir yapıyorsun.
Evet.
Maşallah.
Türkiye her tarafında gezdik, dolaştık.
Oo. Memleket Urfa.
Urfa.
63 plaka he mi?
63.
Çok güzel. Şimdi yaptığınız işle ilgili
Valla şimdi biz taşı kazıyoruz.
evet.
Göme taş. Anlayan göme taşı ne olduğunu bilir sondajcılar.
Şöyle kuyumuzu gösterelim.
He, şimdi bunu geçsek kolay olur inşallah.
Evet.
İnşallah suyu da buluruz.
İnşallah.
Boş boş kuyularımız yok.
Şu ana kadar boş attığın yok.
Yok.
Çok güzel.
Evet. Ama az mı çok mu onu bilmiyoruz. Allah bilir.
Evet. Bozan abiyle beraber oğlu Mustafa da ikisi beraber bu işi yapıyorlar.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Ben söylemeden Mustafa söyledi.
Aynen.
Kanalımıza abone olun.
Değerli bir abimizdir. Abone olun.
Ve içeriğimizi beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyoruz. Bozan abi yaş kaç dedin?
60.
60. 64 mü oluyor? Tevellüt.
Tevellüt 65 oluyor.
65 oluyor.
Yılbaşında 60 oluyor.
Yani 60'a az kaldı.
Evet, 4-5 ay kaldı. Evet.
4-5 ay kaldı. Dün muhabbet etmiştik. Emekliliğe de herhalde birkaç ay kaldı.
Biraz 4-5 yıl başında birinci ay birinde inşallah Allah kısmet etse olacağız.
Oh oh.
Yani.
Bozan abimiz çakma emeklilerden değil yani. EYT'li değil. Orijinal emekli olacak inşallah.
Evet, Baykur'dan, sigortadan.
<laughs> Evet. Bağkur'un sigortasını ödemiş. Alnının teriyle Urfa'dan kalkmış. Burası Sivas.
Evet, kuyu su ihtiyacı olan bizi arasın.
Yıldız Dağı. Kuyu suyu sondaj vurdurmak isteyen arkadaşlara ben Bozan abinin numarasını evet yorumlara bırakacağım Allah izin verirse.
Türkiye çapında gidiyoruz yani.
Sizler de o numaradan kendisine ulaşırsınız. Herhalde buradanki çalışmanın neticesinde Türkiye'de sondaj yapmayacağı yer yoktur diye düşünüyorum. Çünkü Yıldız Dağı'nın taşı biraz sert. Granit, ponza taşı. Ama ona rağmen matkabıyla beraber şu anda 3 metreyi geçtik. İnşallah daha derinlere inerek kaynak suyuna ulaşacağız.
İnşallah.
Bozan abi burada köyde kalıyorsunuz.
Gümüşler'de kalıyor.
Baba oğul ikiniz bekar hayatı yaşıyorsunuz.
Tabii gurbetteyiz ya.
Evet, gurbet zor mu?
Ömrümüz gurbette geçti. Sizin gibi insanlar değerli insanlar çok
Allah razı olsun. Evet.
Bu insanı sürekli eliyle kardeş gibi bir şey çalışıyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
Böyle bu kaç yıl burada. Başkası olsaydı Bırakır da biz bırakmayız.
Sonuçta yıllardır buralarda çalışıyorsunuz.
Yani bize Allah razı olsun diye yeter bize.
Evet.
Temiz olsun, Allah parasını versin, demesin.
<laughs> Evet değerli izleyiciler. Mustafa biraz da seninle muhabbet edelim istersen gel.
Sağlık.
Mustafa yaş kaç?
Yaş 5, 35.
35.
Aynen abi.
Yaş 35.
İş bitmiş abi.
Dün konuştuk Mustafa'yla. Bu kamyon Mustafa'dan yaşlıymış. Bir yaş büyükmüş. 89'lu musun Mustafa?
89.
89. Bu kamyonda 88'li. Mustafa'yla Mustafa'dan büyük.
Kamyon benim abim.
Mustafa'nın abisi oluyor kendisi. Evet. Nasıl baba mesleğine sen de el attın?
Aynen abi. Fırıncıydık, sondajcı olduk.
Fırıncıydın. Önceden fırınlara <laughs> kürek sallıyordun değil mi?
Aynen. Aynen abi.
Şimdi de kuyulara sondaj, matkap sallıyorsun.
Matkap sarıyor. Aynen öyle.
Evet. Var mı izleyicilerden izleyicilere vereceğim bir mesaj var mı?
Abi mesajım şu. Kanalımıza abone olsunlar.
Evet.
Beğensinler, yorum yapsınlar.
<laughs> Tamamdır.
Bizi keşfete düşürün.
Peki. Oldu. Görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik sohbetimize nokta koyup çalışmaya devam.
Hoşça kalın.
Yarım matkap, yarım matkap bitmiş.
Taşlara vura vura matkap bitmiş mi?
Aynen.
Yıldız Dağı taşı böyle sert bir şey işte.
Çelik elektriği yapıyor. Çelik elektriği. En yüksek.
Peki gram mıydı?
6,5 metre boyundaki matkabın ucu taşlara vura vura yuvarlanmış durumda. Normalde köşeli olması gerekiyor ki dele dele rahatça gitsin. Evet Bozan Ustam, 14. metredeyiz ve kaynağa ulaştık.
Allah hayırlı etsin inşallah. Maşallah nasıl gömülüyor gördün mü?
Şöyle hemen şöyle zoom'umuzu yapalım. Evet, bir yanlara doğru tut Bozan Ustam. Ha.
Yana doğru.
Duvara doğru tutar mısın?
Şöyle gidin, şöyle gidin.
<laughs> Evet.
Şöyle gidin ama.
Kaynağa 14. metrede ulaştık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı olsun inşallah. Hay maşallah.
Peki, teşekkür ettim Bozan Ustam.
Allah hayırlı etsin, Allah hayırlı etsin.
Devam.
Darısı suyu olmaların başına gelsin.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. Hay maşallah, hay maşallah.
Taşlara değmesin şekilde. Bu tarafa yansın. Ha böyle bırak. Tamam. Bırak bırak, korkma korkma. Bir yukarı çık. Elle yavaş yavaş bırak.
Sondajda sona geldik. Suyumuzu 13-14'lü metrelerde bulduk. 36. metreye kadar da eşmeye devam ettik. Şu anda plastik boruları koymak üzereyiz. İlk boruyu salacağız.
Hani zapiki? He?
Ha?
Hani böyle bir zapiki?
Bu ne var ki bilmiyorum. Ya. Çi gelmiş ki.
Gelmiş ne oluyor?
İşte gelmiş ki. Tamam.
Evet, ilk boruyu gönderiyoruz. Borular 4'er metre şeklinde. Şu anda 9 tane borumuz var. 36 metreye kadar boruyu salabilecek durumdayız.
Böyle kevir ne kevir kevir ne?
Verdim.
Böyle böyle serbest.
Evet.
Böyle
No.
He?
No no.
Şuraya.
Ki şurada takmış ki ya.
Ucunu ekleye ekleye devam edip gideceğiz.
Tabi seçiyor takmış ki hiç kolay takmış.
Git var ki var.
Girani ne ser ne olacak?
Ev açık kapalı.
Kapalı ne?
Evet, boruların bir kısmı yandan kesilmiş, su alacak şekilde filtreli diyoruz.
Filtreli.
Bir kısmı da tamamen kapalı. Bu da suyu tutmak için tabi. İkinci boruyu yaklaştırdık ve ucunu ekleyeceğiz.
Bu keviri açmış gibi her.
Hadi. Ya.
Mustafa sen gel yardım et.
Hemen geliyorum. Boruyu da taktık ve gönderiyoruz.
Açık.
Tamam mı?
Açık mı?
Barajı açık bina, barajı.
Böyle böyle. Tamam.
Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi de açık olandan bir tane takacağız.
Her. Bir lira parayla barda yapar.
Makineyi toplama pozisyondayız şu anda. Matkabı topluyorlar.
Nerede bakın ben.
Plastik boruları saldık kuyuya. Çakılları da etrafına doldurduktan sonra işimiz tamam.
Yatak yasak, yatak yavaş.
Daha boyu barda ya.
Ha, barda barda barda. Barda barda barda. Barda fatak barda. Yatak yavaş gel yatak. Yatak he. Barda. Barda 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 barda. Tamam. Bir kaza bir bala.
Sondaj işinin son aşamasındayız. Çakılları dolduruyoruz etrafına borunun.
El arabası var mı el arabası?
Var var.
Varsa bir sigara getir, sigara doldur getir.
Mustafa. Evet, sondaj mesailerimizin sonuna geldik. Şu anda sondaj işinin su akıtma bölümündeyiz. Hafsa Hanım eline hortumu aldı ve suyun akması için hazır bir şekilde bekliyor. Bekliyor musun Hafsa? Şimdi 1,5 kV'lık bir 220 elektrikle çalışan motorumuz var. Ve aynı zamanda da akıllı pompa kontrol panosu var. Bu panoyla çalıştırıp durduracağız. Zaman ayarı yapabileceğiz. Şimdilik sadece açma ve kapama işlemini bizim için kullanacağız. Daha sonraki dönemlerde de akıllı bir şekilde saati, zamanı ayarlayacak şekilde su akmasını sağlayacağız. Evet, hazır mısın Hafsa? Başlıyoruz. Bismillah diyoruz. Evet, hortumu ileriye doğru tut, kız, tut. İleri tut kızım. Heh. Şimdi su gelecek bak. Geliyor. İleriye tut, ileriye. Damacanın içine değil kızım. İleriye tut. Kızım damacanın içine değil bak şöyle. Çıkar. Heh, şöyle tut. Heh. Aferin. Tut bakayım. Evet. Sıkı tut. Kaçmasın. Öbür tarafa tut. Heh. Aferin. Evet. Suyumuzu da böylece Hafsa Hanım'ın elinden akıtmış oluyoruz. Şimdi de damacanaya tutalım kızım. Ver bakayım. Evet. Şöyle dolsun. Hı, tut. Damacanayı tahmini 19 litrelik bir damacana bu. 38 saniyede dolduruyor. Yani 1 saatte yaklaşık 1.8 yani 2 tona yakın bir su akıtabilecek şekilde motorumuzun gücü. Evet. Ve taştı. Peki başka bir videoda, başka bir konuda tekrar görüşmek ümidiyle herkese hayırlı günler, bereketli sezonlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.